Birlikte Rustemle PUBG Mobile Lite oynayacağıq. Rustem, nətərsən?
Yaxşıyam, sağ ol. Sen təsvir Yusuf, beni takip et hemen hemen hemen.
Rüstəmin də kanal var.
Abone olabilirsiniz arkadaşlar. 49 abone. Yani 50 falan hadi hep.
Hara düşsən? Stadyum.
Stadyum.
Ya ora bir dənə adam düşür.
Uşaqdır.
Bir dənə açdım.
O kadar.
Adamlar hani?
Bilmem. Evet arkadaşlar.
Mən tapmadım.
Dostlar. Bir kamera ben gördüm birini. Ama arkayla uzaka vuramam ki ben.
Arki. Mən bomba.
Ben kaçıyorum onun üstüne. Dur dur dur, öldürdüğümün lootuna bakayım. Öl sen de kanka. Senin lootuna bakacağım ben. Ah ah. Bana düşman olur oğlum.
Danger'dasan. Gəl bura.
M416 mı?
Hey, bana ver. Mənə ver. Nə olar? Nə olar?
İşte video demeseydim. Oo, öleceğim lan. Dur, stadyuma kaçayım.
Burada nə var?
Ben öldüremem. Sen git.
Niyə boynunu çıxartdın? Vur, vur sən. Aa, işarətlədiyim yer danger'dır.
Bu ne lan, her yer adam.
Aa, ora girirəm. Adam əzirəm. Öldür. Düş.
Korkma korkma, sen düşme sakın. Düşme düşme, mezarınıza bunu. Yusuf vurma, Yusuf vurma. Yusuf kendi çırma ama ya.
Üçüncü leş. Düşək.
Tabii ki düştü. Lootları götür.
Maşın mən sürəcəm ha.
Tamam tamam, sürürsün. Oo, DP istiyor mu DP'ni?
Hə.
Gel götür bu loot'ta. Patlayacağım vallahi bu dakika.
DP var burada hə. Canım azdı biraz. Adam. Bu adamlar nə qədər çıxır belə?
Video açmışsan Yusuf.
Hı. Qaç.
Tərəfsiz adamlar var Yusuf. İki kişiler, ben daldım, haydi bismillah. Kollarımı kuvvetine Yusuf.
Birini də düşürdüm.
Sen ne yapıyorsun öyle orada?
Hər yerdən adam çıxır.
Ben kime vururum, kaçır kaçır.
<laughs> Mənçilər də qaçır amma.
Sür. Vurma onu. Özümün içinde.
Adam var ha.
Allah olsun. Ben bir tane
Aa, maşın gəlir.
Ezilme Yusuf. Patlatma şimdikileri. Kaç leş. Yukarıda da adam var idi sanırım. Şimdi aa, çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Yusuf vurdular. Yusuf bana Yusuf.
Gəlirəm.
Yusuf battı Yusuf, Yusuf battı. Yusuf alın alın böyle oyun.
Gəlirəm mən də ora. Nətər botdur ki, sən öldün?
Arkadan vurdu oğlum. Biri kabak ben kabaktakini uğraşıyordum, arkadan geldi vurdu beni.
Gəlirəm indi ona.
O binanın qabağında, binanın qabağında. Ha bir o geçe bina, geçe bina. Hadi gitti, gördün mü? Arkaya geçti, arkaya geçti, gördü. Yusuf intikam alıyorsun oğlum. Ben lootumu lootdur Yusuf. M400 al istiyorsan sen. Öldür o Yusuf. İntikam al. Adamsan. Neçə leş var?
4, 5.
Məndə də bir 4 var idi.
Scar. İlk yardım.
Məndə AK ilə M400 var idi. Çoxlu lootum var idi. Mən get mənçiləri götür.
Burada bomba var.
Mənki deyil bu. Mənki budur. Mənki AK'm var.
Çantam dolu.
Çantanı boşalt oğlum gir. Boşalt çantanı. 3 seviye çanta bu. Bak bunları at. Sana tutsun ama. Tümünü bırak oğlum. Tümünü bırak bas.
Evə girim qoy.
Can baş ilk önce. Canı çok az. Hadi Yusuf bir birinciliğin gelsin. Oğlum nasıl arkaladı be? Üç kişiydi, birini bayılttım. Qabağımdakını öldürürdüm. Bayılttım o qabağımdakını da. Bu insan geldi arkamdan vurdu. Bayılttığımı da kaldırdı büyük ihtimal. Uzi. Götürme. Alan geliyor Yusuf, kaçmalısın.
Hadi. Qaç, qaç.
Maşın, bizim maşın nerede?
Bilmirəm.
Ben silahsız kaç.
Maşını oralara qoymuşdum. Amma bir də telefon götürəməyəcəm.
Şey giderdim ben.
Canım da azdı. 15 adam qalıb.
Neden can basmıyorsun sen sərdən də?
Basırdım. Canım dolurdu.
15 kişi var. Hadi bir birincilik. Hadi bir win.
Alanla yarışırıq rəsmən.
İlk oyunumuz arkadaşlar bu bizim PUBG Mobile Lite'da. Ama ben kanala PUBG Mobile videolar değil.
Rəsmən yarışırıq.
Brawl Stars videolar atıyorum.
1 qram.
Chest ne olur be.
1 qram. Dayan. Dayan. Alan dayanmır.
Oğlum.
Məni üzməyə aparma.
Adam var, adam var, adam var. Maşından kaçır.
İstəmirəm. İstəmirəm.
İşte senin çok dövüşsem dedi.
Oo, Yusuf'un karşısında çiçi var. Yusuf büyük ihtimalle öldü arkadaşlarla. Bu sanırım arkadaşlar Yusuf da benim ilk videom değil mi Yusuf?
Hə.
Senin kanalında ama benim kanalımda da bu videolarımız var yani.
Çıx, çıx. Alan, alan.
Sen bas, sen bas, sen bas, sen bas. Kaça kaça bas, kaça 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 kaça. Yusuf kaç, sana kuvvetli kaç.
Qaç, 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 qaç.
Alan dayandı, kaç şimdi. Ne sen onu? Basma onu.
Hə, bunu basaq.
Yusuf alanda kaldık kalma. Çıktıktan sonra çabuk can bas ve kaç.
Qaçıram mən də.
Şimdi şey var. Dur lan ne yapıyorum? Enerji içeceği, enerji içeceği, acil acil acil. Ağrı kesici. Karşıda adamlar var Yusuf. AK cümlesini değiştir. Çok sıfır. M400 cümlesini de DP cümlesini de değiştir. Çok iyi oynuyor Yusuf. Adam kuraklar adamlar atışıyorlar. Sen bence enerji içeceği içiyorsun değil mi? Karşıda drop. Yusuf karakterler vur Yusuf. Yusuf chill, avantaj chill. İnşallah vur bakalım birini satmaya çalışsa. Alın yok mu senin 6x falan? Lazer ne DP'ye? Evet çok iyi çok iyi İnşallah şimdi. 3 kişi taktı Yusuf. Yusuf videoda değil mi? 9 kişi. Nerede bunlar?
Hardadır bu adam?
Bir oyun alanına gitti valla. Sen alana kaç Yusuf.
Biri alana qaçdı.
Alana kaç Yusuf. 2 saniye kaldı. Alana kaç, alana kaç, alana kaç. Benim öldüğüm yer.
Qaçıram alana, ay adam.
Seni vurdu.
Deyə gördüm.
Gördüm ben de gördüm.
Bunun arxasına keçim. Neredesin? Hardasan?
Orada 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 ayaküstü. Dur bitirdim ben daha.
Boş boşuna bomba attım.
Adam işte o. Şimdi mi gördün hele? Öldürme onu, öldürme onu. Ne diyorsun? Kaç kaç sen öyle. Öldür kaç tamam öldür kaç. Öldürürdüm lan. Arkadan vuruyorlar Yusuf'u. Yusuf çimli çalmasınlar ne olur. Karşına drop düştü.
Vurmayın.
Drop'u götürsen olur.
Maşınla gəlirlər özdə.
Evet. Arkadaşlarını götürmeye geldiler herhalde. Drop'a gitme Yusuf, öleceksin vallahi. Drop'a gitme, drop'a gitme. Kraktan kraktan git.
Duraba getmirəm.
Kraktan kraktan. Sakin sakin.
Bu balaca evə girəcəm. Həm də 5 nəfər qalıb yaxşı, amma takımlar çoxdur.
Yusuf 4 vs 1 oynayabilirsin, haberin var mı? Yani biz 4 vs 2 girdik arkadaşlar. Ben öldümse. Yusuf da 4 vs 1 kalıyor.
Drop adam. Drop və adam. Adam.
Yusuf sık ona biraz yakınlaş Yusuf. Vur vur vur. Bayılsın bayılsın vur vur vur. Bayıl onu, öldür onu. Bitir onu, bitir onu arkadaşlar, çok kızmasın. İşini çok zaten alacak Yusuf. Tamam dur. Bir de yukarıda yukarıda yukarıda.
Öl.
Yusuf öldür, kaç bir yerin arkasına gir.
Ya vurma vurma.
Yusuf, eve gir, eve gir, eve gir. Can bas Yusuf. Acil can bas Yusuf. Tamam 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 tamam, korkma Yusuf. Olabiliriz. Ama alan bize değil.
<gasps> Bomba attım evin içine saçım.
Ölürsen Yusuf var ya.
Adamlar
Can bas oğlum, can bas. Can bas.
mən adamları görmürəm, adamlar məni görür nətərsə.
Adamlar orada, alanda adamlar. Seni öldürecekler onlar. 4 vs 1 gir sanırım arkadaşlar Yusuf. Enerji çiçeği değil.
Gördüm adamı.
Onu bitirsene ya.
<gasps> Ay, hayır, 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 hayır. Yok, yok, yok. Ay, alan öldüm.
Kaçıncı olduk? Üçüncü mü?
Dördüncü.
Ne? Rakip bizde. Yusuf rakip bizde.
Uduflar.
Ölmemişler. 2 vs 1 kaldılar. Sanırım. Evet bak 2 vs 1. Ama neden ikinci yapmadınız? Hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Dostlar videomuz çok şeydi. TV'de Yusuf. 14 tam tam özde.
5 bu video 5 like gəlsin. Niyə izleyici modundan çıxmır? Abone de olun. Rüstəm kanalına da abone olun. Rustem YT. Və bronz. Niyə çıxmırsan Rüstəm?
<laughs> Vallahi maraqlı maç gedir burada. 1 vs 1 goldur.
Səviyyə 8, bronz 4.
Şey. Bay bay arkadaşlar, görüşmek üzere.
Sağ olun. Bay bay.
Bay.